Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, yine Hayday ile sizlerle birlikteyim. Ee, video başlamadan önce öncelikle videoyu beğenip bol bol yorum atmayı unutmayın. Ee, birkaç bir şey daha diyecektim ama yine unuttum ben her zaman olduğu gibi. Ee, neyse, öteki videoya bayağı bir beğeni gelmiş, yorum gelmiş. Teşekkür ederim öncelikle ilginizden dolayı. Şimdi günlük işlerimizi yapmaya başlayalım. Heh, tamam, diyeceklerim aklıma şimdi geldi. Ee, günlük işler bir gün arayla gelecek. Ee, Salı günleri derbi görevleri gelecek. Ee, derbi görevlerini ben bitirdim zaten dün. Şöyle hediyeleri göstereyim. Altı hesaplı derbi yapar mıyım bilmiyorum. Bayağı vaktimi alıyor. Yapmayabilirim. Yaparsam zaten görürsünüz. Bunu da pazartesi günü toplarız. O gün de günlük işler çekeriz bununla birlikte. Ee, düzenli olarak haydaylar gelecek. Shorts'a da e, P U B G videolarını atmaya devam edeceğim. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Ee, ve dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın bol bol. Yorumlarınız benim için çok değerli. Nokta dahi olsa yorum yapın. Şimdiden teşekkür ederim. Ve videomuza geçelim. Önce bir şu vadiyi halledelim. İnşallah burada vardır ya. Geçen videoda bayağı heyecan yapmışım. Öyle demişler. Derya abla öyle demiş. Dediğim gibi ilk günkünün heyecanı vardı. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Şimdi yeniden alıştığım zaman yine düzenli olarak heyecanımı inşallah yeneriz. Yenik düşmeyiz. Şöyle şunları bir toplayayım hızlı bir şekilde. Vadinin şeyini dolduralım, benzinini. Bunları ben zaten geceden ayarladım sizle girmeden önce. Bir de level kastım biraz. Gemi etkinliği vardı. Hala sürüyor. Bir gün yirmi üç saati var. Puzzle veriyormuş. Şunları doldurayım o zaman. Çilek reçelinden doluydu bende, evet. Bayağı ooo benzin çarp. Oo, bu da varmış. Hepsini doldurduk, tamam. Ben onu ekerim şimdi. seksen oldu. Elmasım maalesef yok. Makine yuvalarını açmıştım. dört tane doldur diyor, on veriyor. Yani biz kaç tane doldurduk? bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz tane doldurmuşuz. Şu tarlayı bir hasat edeyim önce de. Hayvanlarımızı uyandırayım. Elmas alabilirim belki oyuna. Bilmiyorum. Şimdi tarlayı dolduracağız mı doldurmayacağız mı? Güzel soru. Havucumuz kalmamış. Şunları yetmişten satacağım. Niye derseniz lazım <laughs> değil şu an. Fazlasıyla var. Şu iki yüz elliye kadar indirelim. Fazlasını indirdik. Bu ay çiçeğini alırım. Ama satılmış. <clears throat> Havuç bulmamız lazım bizim önce. Havucumuz yok. Güzel.
Ama yenilendi lan burası. Oh, pastırmayı var ya alırsam ağzına tüküreyim he. Keçi sütünden de doluydu bizde de. Havuç yok. <clears throat> Ama yedeklerde galiba vardı. Oralardan tirtiklerim ben onu. Şimdi buraya ne ekelim? Elimizde hangisi var? Bu arada yeni şeyler gelmiş. Derya abla bayağı açıkladı. Humustur, nohuttur. Şundan ekeyim. Dürüm mürüm gelmişti herhalde. Dürüm müydü? Neydi la? Bir şeyler gelmişti ama oyuna. Onu hatırlamıyorum şimdi. Şakayı ekeceğim. Kalmadı çünkü. Uzun zamandır girmiyordum oyuna. üç dört aydır girmemişim düzgün. Arada giriyordum ama çıkıyordum öyle hemen. Şu çarkı felekten ekeyim birazcık. <clears throat> Şurada nohut. Şu nohuttan bayağı ekeceğim. Tamam. Sonra havucu ben şimdi bir yerden bulurum. Şeker kamışı dedeye var. Pa- bal kabağı da buluruz. Zambak ekeyim. Daha demin şeye doldurduk. Susam da ekeyim. Tamam. Şimdi hayvanları uyandıralım. Bunları zaten gece doyurdum ben. Sonra yemlerini hallederiz. Bunlara da süt veremeyeceğim. Süt yok. Ee, dede şimdi süt isteyecek bizden. Anam bunlara yem basmamışım ha, tüh. dokuz oldu. Eyvah. on beş. O zaman ben bunu videodan sonra ayarlarım. Benzin içinde. Şimdi bunları bir toplamakla başlayalım. Havuç yok maalesef. Havuç dediğim gibi bir yerden tirtiklememiz lazım onu. Şunları ben basmıştım dediğim gibi. Bu arada Hayday'da farklı neler yapabiliriz? Onları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Günlük işleri çekmeyi planlıyorum. Dediğim gibi bir de e, salı günleri bir aksilik olmazsa, işim gücüm olmazsa derbi görevlerini çekeriz. Onları çekip atarız. Aa, büyüklerim kalmadı. Ağacım da yok büyük ihtimalle. Neyse. Şansa böğürtlen. Burada gemi varsa gemi dolu. Ağzına tüküreyim, basamadım. altı yüz kırk istiyormuş. Bunu ver. Havuç. Tamam. Heh, dediğim gibi ee, Hayday derbi görevleri gelir. Salı günü çekerim onu. Ama ne zaman yüklenir? Çarşamba. Tabi biterse. Bitmezse yükleyemem.
Şunları ona kadar çıkartsak mı hepsini ya? Şundan ona kadar çıkartayım ben bunları. altı. Bunlardan bayağı az varmış. Keşke böğürtleni atmasaydım. on bir, on yedi, on bir. Senden atmasam ne var burada? Şunu sat. Şöyle devam edelim. Bunu şöyle ekeceğim. Şundan yok zaten. O zor üretiliyor. Bu balları da keseyim. Şu ağaçları da ayarlayacağım bir ara. <coughs> Ya size açarım ya da derbi görevi yaparsam yedeklerden onlara açarım. Şu an bilmiyorum. üç, dört, beş yapayım. Şurada elma vardı sanki. Şunları bir topla. Burada elma ağacını kesmişim. Şunu da keseyim. Ben burayı düzenlerim videodan sonra üşenmezsem. <laughs> Orayı bir düzen koyayım. Bunlar <coughs> beş varmış zaten. sekiz var. Şunlardan bayağı az var aslında ya. üç, dört. Bunu da beş yapayım. O zaman beşe tamamlayalım önce. Ondan sonra devamını getiririm ben. Bizim sayımız beş çünkü. Tamam. Bundan da üç, dört, beş. Bir tane daha senden atayım. ona kadar çık. beş, yedi, altı, o, dokuz. Oh, bir tane bundan atalım, güzel. O zor bulunuyor. Üzümümüz kalmamış. Üzüm kalsaydı üzümünü basardık. Bunu da on yapayım. Şimdi senden bir tane at. Hı, sütüm yok ya. Senden de bir tane at. Bir tane de senden, iki tane senden. Burayı zaten günüm olduğu için hepsinden birer tane atıyorum. Burayı böyle atıyorum hep. Genellikle. Şu yeni gelen ürünlere bakacağım şimdi şu tarafa geçince de. Şimdilik bakmıyorum. Ördek tüyümüz bir tane var. Yetmiyor. Şakayı ekmiş miydim ben ya? Tamam. Kaç oldu bundan? Şu şakayık belki lazım. Bunlar basamayacağız. Orada şeyim yok. Mumum yok. Bal mumusu, mumsu. Mumu. <laughs> Bal mumsu. Bundan on yedi tane ne var la? Bu arada satışları da yapmamı istiyorsanız ee, bol bol yorum yapın. Videoyu beğenin. Ama satışları nasıl yapacağımı şu an bilmiyorum. Uzun bir süre yapmayı planlamıyorum aslında. Yoğun ilgi geldiği için onu dedim. Abi satışlara geri dön, bir T L satış yap diye yorum gelmişti en son. Ama satışlara bir sürelik ara verdim. Ee, güzel bir abonemiz olursa yine satışlara devam ederiz. Belki beş yüz abone de yaparım. Şu an dört yüz otuz altı abone var. beş yüz abonede güzel bir satış yaparız yine.
Burası da bitmiş. Daha demin çileği doldurduk. dokuz tane var. Sen on ol. Ee, sen de onsun. beş. Çarkı felek ettim zaten şimdi. Bir tane daha atayım. Şundan atayım birazcık. Şöyle tamam. Havuç suyu dört beş olsun. Senden de var. Seni de at. Şunları hızlı bir şekilde dolduralım. Sonra vadiye gideceğiz. Vadiyi de hallettikten sonra videonun sonuna geliriz. Sütüm yok maalesef, hiçbirini basamayacağım. Senden basabiliyorum. Senden de at. Süt bekleyeceğiz artık. Espressomuz bitti. Sıfır tane var. Şunlardan atamıyorum sütten dolayı. Şöyle atayım o zaman. Bunu zaten dede yapıyor işini, görüyorum. Ben birazdan marketi de ayarlarım. Pardon, ağılımı. Şunları yükseltiriz. Bunları da toplayayım. Oyunun sesini açmıyorum çünkü kendi sesim çok az çıkıyor. O yüzden bilginiz olsun. Bunda ses kısma yok çünkü. Açtım mı tamam açılıyor. Ayarlanabilse sesi güzel olur. Tamam, soğan ne var ki sen soğan? on beş tane istiyorsun, al. <coughs> Dedeciğim süt yok, süt. Şundan bir at. Şundan da bir at. Şöyle. Çay sesi geliyor mu arkadan? Bilmiyorum ama. Şunları birazcık atayım. Şundan da atayım. Burayı fazla basmayacağım çünkü pirinç kalmadı elimde. <laughs> Ekmek atsaydım keşke ya. Birazcık ekmek basayım da. Heh, humus dürüm. Bu gelmiş. Doğru demişim. Dürümmüş bak. Annem sofraya çağırıyor. Geliyor. Hızlı bir şekilde videonun sonuna geleyim ben. Vadiye bakalım. Ee, dediğim gibi günlük işler bir gün arayla. Pazartesi günü de derbi ödüllerini toplarız. Salı derbi görevlerini yaparım. Ee, onları ne zamanlar gelir bilmiyorum. Zamanla bakarız. Şimdi ben de tam ne yapıp ne edeceğimi bilmiyorum.
Bayağı zaten ilk gün <laughs> heyecanlıydım. Çok belli olmuş ilk videodan. Bu arada videoları da e, saat birde atmayı planlıyorum. Ayarlayabilirsem. Bilginiz olsun. E, her gün saat birde, yani gün aşırı, yani günlük işler birde olur. Genellikle videolar <laughs> birde olmaya çalışır. birde atmaya çalışırım saat, öyle diyeyim. Sam Samosa. Samosa diye bir şey gelmiş. Bundan da atayım bari. Şuraya ıstakoz çorbası, bal kabağı çorbası falan birazcık atalım. Erişte pirincim yok ya. Pirincim az kaldı, o yüzden senden atamayacağım fazla. <clears throat> Bunları ektim zaten. Bunlardan bayağı bir doldurayım. Susam ektim oraya. Bundan at. Şundan bir at. Şundan at. Güzel. Burayı doldurduğumu sevindim. Bunu miydi bu? Evet. Tamam. Bunları da hallettiğimize göre on tane var. Satarım ben büyük ihtimalle. Para da lazım. E, yeni makine geldi zaten. O da bayağı bir para istiyor. bir milyon. Buna bakacağım şimdi tekrar kaç para istediğine. Şunları bir halledeyim önce de. O çayım hiç yok. Hiçbirinden yoktur ha düzgün. Şunlardan bir hale atayım da üç beş tane dolsun. Dediğim gibi videodan sonra ben şimdi ağaç maaç da alırım. <clears throat> Onları ayarlarız. Şurayı da düzenlerim ben, sağ tarafı. Sol tarafı pardon. Allah. O. Şundan bir tane daha. Tamam. Buraları hallettik. Bir kasabaya bakayım ne var ne yok. Ona göre. Şunlara yardım açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. Hazırları sadece burada şey yaptım. E, barınak gelecek hayvanları almıştım. E, oynamadığım zamanlar onları yapıyordum. Sadece Farm Pass için. Şunları bir doyurayım. Ondan sonra vadiye gidelim. Oo, bunlar biraz zor. Balık kolay da bal birazcık zor. Oh, üç de bulduk. Üç tane. Al bir tanesini doldurayım. Nimet nimet peynir. Şu susamdan alabiliyoruz mu? Bal kabağım da azdı, onu da alayım. Şimdi aa, vadide ben dün arabam bozulmuştu benim. Gece. <coughs> Barınağa hayvan bırakacaktım ama bozulmuştu.
Şurada zaten dokuzu çok nadir alıyorum ya. Hep altı, beş, beş demişim, yedi. He, bıyıklı domuzu oynarız sizlerle de. Şu balıkçı nerede? Çok uzaksın. Şurada. Hmm, ne yapsak ki? Gitsek hayvanlar düşer mi acaba? Görevleri yapsak. Bir tane kamyon tahmin et diyor. Kamyon yok ki bozuk. Var mı kamyon? Varsa da çok uzaktır. Şurada barınak var, oraya gideceğim, balıkçının orada. Bari günlük görevlerini yapayım da. yedi, dokuz yeşil jeton istiyor bizden. Şunu da vereyim. Tamam. Şimdi sana gitmeyeceğim o zaman. Burası daha yakın. Bakın böyle gitmesini beklemiyorsanız şöyle geri gelip tekrar girin. Direkt oraya zaten ışınlıyor sizi. Ee, bozuk kamyon yok vallahi. Burada bir sürü hayvan var. Bunun kaç günü var daha? beş günü. Puzzle'ları almışım. Ay, şeyleri aldım zaten. Genişletmeleri. Başka yok, büyük ihtimalle taslak açıldı mı bir tane taslak belki alırım. Sonra puzzle altta alayım şunu. Şunu da alayım. Elmas almaya da bilirim, bilmiyorum. Yeşilim hiç kalmadı, güzel. Yettirebilirsek yeşilde şey yapar. Burada yeşil zaten iki yüz tane veriyor şimdi, iki yüz on üç. Tamam. Ha, şu bıyıklı domuzu oynayacaktık. Hadi bismillah. Ben bunu da hep şansım yaver gitmiyor, onu söyleyeyim. iki üç. Sonuncuyu açmasaydım iyiydi ya. Of. Elmasım yok. Şuna basacaktım. Ortadan ikinciye basacaktım. Neyse. Şimdi bakın biraz daha havuç bulabilirsem şuradan havuç alayım da. Havuç yok. O zaman mısır alayım. Tamam. Şunu da alayım. Sana da yardım da edeyim. Şöyle. Tamam. Aysel. Şimdi başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Dediğim gibi ben videodan sonra buraları ayarlarım. Kalmış. Hediye dükkanı kalmış. Şunu ver. Beyaz kazağım yok aslında. Buraya bol bol beyaz kazak atsaydık ki. Makinalarımızı doldurduk. Dediğim gibi balmumum yok. Onu ben hallederim sonra. Bunlar zaten yarına kadar çıksın. Hepsi. Bugün girer miyim girmez miyim onu da bilmiyorum.
Ee, dediğim gibi videoyu beğenmeyi, e, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ee, günlük işleri dediğim gibi e, bir gün arayla atmayı planlıyorum. Ee, ayarlayabilirsem saat birde açacağım hepsini. Bütün videolarımı. Onu da söylemekle başlayayım. Şimdi bunu yüklerim büyük ihtimalle. Ya da yüklemem, bilmiyorum. Yarına da yükleyebilirim. Ee, başka diyecek bir şeyim yok. Tekrar videoyu beğenin. <laughs> Kanala abone olun. Bol bol yorum yapın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Onu söyleyeyim. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Huzurla kalın.